Sevgili Önümüz Avrupa izleyicileri, bugün Belçika'nın başkenti Brüksel'deyiz. Gördüğünüz gibi kalabalık bir yer var arkamızda. Bu, bu insanlar niye toplandı Hakan?
Valla bu insanlar e, yeni sağcı hükümetin almış olduğu kararlar yüzünden. Adamlar her konuda kısıtlamaya gidiyor. Yani bugüne kadar bir sürü grev yaptı ama Brüksel böyle bir grevi görmedi. Şu anda burada iki yüz iki yüz elli bin kişi var.
Evet, iki yüz iki yüz elli bin kişi oldu. Söylendiği grevdeyiz. Gördüğünüz gibi oldukça kalabalık bir insan topluluğu var diyebiliriz. Bugün çekimlerimiz burada olacak. Grevi değerlendireceğiz. Arkadaşım sevgili Cafer Yıldırımer'le beraber bizden ayrılmayın. Evet, çekimlerimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi yine arkamızda bu sefer P S'liler var. Kırmızılılar var. Evet. Arkadaşlar kısaca değinebilir miyiz? İnsanlar neden toplandılar?
Yani bu <clears throat> hükümet birçok alanda kısıtlamaya gitti.
Hangi kanunları, hangi yasaları?
Bunlardan en önemlisi bu emeklilik yaşının altmış beşten altmış yediye çıkarılması. Artı bugün insanların, işçilerin ve e, diğer emekçilerin burada toplanması nedeni şu. Hükümet kırk sekiz saat dediğimiz aylık e, tatilleri, özel tatilleri e, kaldırmak istiyor. Yani bunu kaldırırlarsa çok büyük bir darbe olacak işçiye ve emekçiye. Şu anda e, toplanma nedeninin, nedenlerinin en en büyüğü bu yani, en önemlisi bu.
Evet. Ee, sevgili arkadaşımın dediği gibi burada bu kadar insan e, sağcı e, partinin aldığı yeni kararları protesto etmek amacıyla toplandı.
Anarşistler de var orada. Anarşist, anarşistler de genelde bu anarşistler bütün yürüyüşlerde olay çıkarıyor.
Evet.
Yani yürüyüşün sonuna doğru olay çıkarabilir bunlar.
Evet, yine de dikkatli olmakta fayda var.
Çünkü deminden beri çok büyük ses bombaları patlıyor. Şu anda sağ kulağımı pek hissetmiyorum. Biraz önceki patlayan bomba biraz sağ kulağım şey yaptı.
Yüksek geldi, evet, bayağı. Evet, bu, bu ses, ses bombaları gibi e, bombalar patlıyor.
Bayağı bir etkiledi.
Rahatsız edici ve maalesef yerler e, bira kutularıyla dolu. Boş bira kutuları dolmuş. Sanki buraya gelen insanlar <laughs> bira içmeye gelmiş gibi de diyebiliriz.
He. Aynen aynen.
Evet, devam ediyor çekimlerimiz.
Ot, ot kokusu da, ot kokusunu da belirtelim. Deminden beri ot kokusu geliyor burnumuza.
Evet, o da var maalesef. Maalesef. <laughs> Protesto için geldik biz buraya da.
Evet.
<laughs> Evet, çekimlerimiz devam ediyor.
Evet, e, biraz önce söylediğimiz gibi çok büyük kalabalık var. Durmadan bombalar patlıyor. Açıkçası korkar olduk. Ayağımızın dibinde patladı bir tanesi. Allah muhafaza yani bacağımızı falan kolumuzu kaybederiz yani. <laughs> Şimdi söyleyeyim. Lan böyle yürüyüş mü olur? Biralarla biralar, <laughs> otla motla falan. Bu ne biçim bir yürüyüş arkadaş ya? Yani hükümet bu kararları alıyor da.
Vallahi gene patladı.
Böyle devam ederse hükümeti haklı bulacağız herhalde, öyle değil mi? <laughs>
<laughs> Evet sevgili izleyenler, vallahi ben gerçekten korktum. İkide bir bomba patlayıp duruyor. Bugünlük videomuzda bu kadar diyelim. Ee, ben Suat Bezeng.
Ben Cafer Yıldırımer.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.